Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala ali Muhammed. Bakara Suresi yüz doksanıncı ayet-i kerimeye geldik. Allah Teala Hazretleri Bakara Suresinin dördüncü gündeminde Muhammed ümmetinin eğitimi, duruşu, misyonu, vizyonu ile ilgili e, açıklamalarda bulunuyor. Muhammed ümmetini adeta e, eğitiyordu. Barışta Muhammed ümmeti nasıl davranmalı? İman, ibadet, sosyal hayat, evlilik, boşanma efendim ve benzeri konularda nasıl davranması gerektiğini Allah Teala bildirdikten sonra yüz doksanıncı ayet-i kerimede وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللّٰهِ الَّذ۪ينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ buyuruyor. Sizinle savaşanlara karşı siz de Allah yolunda savaşın, haddi aşmayın, Allah haddi aşanları sevmez. Bundan sonra Allah Teala Muhammed ümmetinin savaşta nasıl davranması gerektiğini ifade ediyor. Muhammed ümmeti cesur bir ümmet. Kendileriyle savaşanlara karşı e, savaşırlar. Musa peygamberin e, ümmeti gibi değiller. Onlar kendilerine savaş emredildiği zaman ey Musa sen git Rabbinle savaş, biz buradayız. Daha sonra e, orayı kurtarınca biz geleceğiz demişlerdi. E, Muhammed ümmeti izzetli bir ümmet. Hatta Bedir Savaşı'nda bir sahabe öyle diyor. Ya Resulullah, biz sana Musa peygamberin ümmeti gibi davranmayacağız. Ve şöyle diyoruz, sen ve Rabbin cihad edin, biz de sizinle beraber cihad edeceğiz, savaşacağız. Allah Teala Muhammed ümmetinin böyle kendisini koruyan izzetli bir ümmet olmasını istiyor. Mekke döneminde Allah Resulü İslam'ı tebliğ ediyordu. La ilahe illallah Muhammed Resulullah deyin kurtulun diye böyle İslam'ı anlatıyordu. Kur'an-ı Kerim'i e, tebliğ ediyordu, davet ediyordu. Ama müşriklerin yoğun bir saldırısı e, ile karşı karşıya geldi. Müş, e, müşrikler Peygamberimizin Kabe'de namaz kılmasına bile müsaade etmediler. Bazen saldırdılar, bazen ona vurdular. E, zayıf olan sahabilere işkenceler yaptılar. Bilal Habeşiler e, ve diğerleri. <clears throat> Peygamber Efendimiz bir çözüm arıyordu. Müslümanların bir kısmını Habeşistan'a gönderdi. Tekrar ikinci defa gönderdi. Sonra Allah ona Medine'ye hicret etmesine izin verdi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslümanların yavaş yavaş Medine'ye hicret etmelerini emretti ve en sonunda kendisi Hazreti Ebu Bekir ile beraber Medine'ye hicret etti. Medine'ye geldiği zaman Müslümanların sayısı Medine toplumunun yüzde onu kadardı. Ama Müslümanlar böyle beraber örgütlü bir toplum olduğu için Medineliler Müslüman Peygamber Efendimizin liderliğini kabul ettiler. Peygamberimiz orada insanlara İslam'ı anlattı. Yavaş yavaş İslam Medine'de yayılmaya başladı ve bir İslam toplumu, bir İslam devleti kuruldu. Bundan sonra Müslümanların güçlenmesinden sonra Allah Teala Hazretleri artık savaşa izin verdi. Sizinle savaşanlara karşı siz de Allah yolunda savaşın, haddi aşmayın. Allah haddi aşanları sevmez. Bu ilk ayet, yani savaş ile ilgili inen ilk ayet Bakara Suresi yüz doksanıncı ayet-i kerime. Dolayısıyla Müslümanlar savaştığı zaman sadece Allah rızası için savaşırlar. İslam'la insan arasındaki engeli kaldırmak için savaşırlar. İslam'ın yayılmasını engelleyen, davet edilmesi, tebliğ edilmesini engelleyen toplumlarla savaşırlar. Bundan dolayı Müslümanlar bir yeri feth- aldığı zaman oraya fetih denir. Yani fetih açmak demek, İslam davetine orayı aç, açılıyor. Bu şekilde Müslümanların kendi bir e, savaş ahlakı var. Tabi her şeyin bir ahlakı var, savaşın da ahlakı var. Müslümanlar savaştığı zaman dünyevi gayelerle, mal için, intikam için savaşmaz. Bizzat Allah için, Allah'ın dinini yaymak için e, savaşır. Ayrıca kendisine saldıranlara karşı savaşır ve haddi aşmaz. Yani Müslümanlar e, savaşın verdiği bir şeyle artık gözleri dönmüş bir şekilde e, çocuklar, kadınlar, ihtiyarlar vesaire, e, ruhbanlar, bunları öldürmez. Çünkü bunlar savaşan topluluk değil. Savaşan topluluklara karşı Müslümanlar saldırırlar. Eğer onlar barış isterse Müslümanlar da bunu kabul eder. Başka ayetlerde Allah Teala bunu ifade ediyor. Dolayısıyla savaşın da bir ahlakı var, etiği var. Ama İslam terbiyesi almamış, Müslüman olmayan toplumlar maalesef savaşlarda çok zulümler yapıyorlar. Bu Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'nda e, galip gelen topluluklar, devletler girdikleri yeri talan ediyorlar, tecavüzler, e, çocuklar herkesi öldürüyorlar. E, böyle milyonlarca insan ölüyor bu Birinci Dünya Savaşı, İkinci Dünya Savaşı'nda.
E, tabii e, bu zalimler İslam'ın güçlenmesini istemiyor. İstedikleri gibi hareket etmeli, edecekleri, insanları sömürecekleri bir dünya istiyorlar. İslam da buna karşı, buna mücadele ediyor, savaş veriyor. Dolayısıyla İslam'ın yayılmasını istemiyorlar ve bundan dolayı Müslümanlara karşı sürekli savaş halindeler. Bu sıcak savaş olabilir, soğuk, soğuk savaş olabilir. Müslümanlar sürekli böyle e, nöbette olmalı. Yani her şeyin farkında olmalı, dünya olaylarını incelemeli, e, bizim üzerimizdeki oynanan oyunları fark etmeli. Bunlara karşı stratejik çalışmalar yapmalı. Tabii e, eğer gerekirse de e, Müslümanlar savaşmalı. E, bizim kitaplarımızda şöyle geçer: asıl olan barıştır, savaş arizidir, geçicidir. Ama savaş olduğu zaman da Allah Teala Hazretleri savaşın, geri dönmeyin. Allah yolunda savaşın. Fakat bunda da haddi aşmayın. Çünkü Allah haddi aşanları sevmez buyuruyor. yüz doksan birinci ayet-i kerimede Allah Teala buyuruyor ki: وَاقْتُلُوهُمْ حَيْسُ سَقِفْتُمُوهُمْ وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْسُ أَخْرَجُوكُمْ وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ وَلَا تُقَاتِلُوا عِنْدَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ حَتَّى يُقَاتِلُوكُمْ فِيهِ فَإِنْ قَاتَلُوكُمْ فَاقْتُلُوهُمْ كَذَٰلِكَ جَزَاءُ الْكَافِرِينَ. Size karşı savaşanlara karşı siz de savaşın ve bulduğunuz yerde öldürün savaşta. Sizi yurtlarınızdan çıkaranları siz de çıkartın. Fitne öldürmekten daha şiddetlidir. Mescid-i Haram, Kabe'nin yanında savaşmayın. Onlar sizinle savaşıncaya kadar. Eğer onlar sizinle Kabe'nin yanında da savaşırsa onlarla savaşın, onları öldürün. İşte bu kafirlerin e, ulaşacağı bir cezadır. Tabi ayet-i kerimeleri Kur'an bütünlüğünde Peygamber Efendimizin hayatı ile okumamız gerekir. Sadece bir ayeti alarak işte Allah Teala müşrikleri öldürün diye böyle cımbızla günümüzde Kur'an İslam'ı ya da İslam düşmanlarının bu şekilde Kur'an üzerinden operasyon yaparak Kur'an'ı kötülemeye çalışıyorlar. Halbuki Kur'an bir bütün kitaptır. Allah Teala onları öldürün emrini savaşta veriyor. Yani onlar sizi öldürecek, siz de onları öldürebilirsiniz. O anlamda e, ve burada bir mütekabiliyet e, durumu var. Onlar bize karşı saldırıyorsa biz de saldıracağız. Ve onlar sizi Mekke'den nasıl çıkartmış ise onlar da siz de oradan çıkartabilirsiniz. Ama Kabe'nin yanında savaşmak yasak. Çünkü orası harem bölgesi, kutsal bölge. Buna rağmen müşrikler Kabe'nin yanında sizinle savaşırlarsa siz de onlara karşı savaşın. İşte kafirlerin ulaşacağı ceza budur.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendisine savaş emri verildikten sonra müşriklerle savaşmaya başladı. Bedir Savaşı, işte Uhud Savaşı, Hendek Savaşı. Hepsinde Müslümanların sayısı azdı ama Müslümanlarda bir şehadet, şehitlik olduğu için, Allah için savaştıklarından dolayı Müslümanlar hep galip geliyorlardı. Sadece Uhud Savaşı'nda Peygamber Efendimizin emrini dinlemedikleri için, yani okçular o tepeyi terk ettikleri için e, kafirler arkadan dolanıp Müslümanlar iki ateş arasında bıraktılar. Orada bir yenilgi meydana geldi. Onun dışında Müslümanlar bütün savaşlarda galip geldiler. Allah Resulü Mekke'yi fethettikten sonra oradaki insanlara dokunmadı. Çünkü onlar teslim olmuşlardı ve dedi ki Allah Resulü, kim evine girer kapısını kapatırsa eman, emindir, güvendedir. Kim Kabe'ye sığınırsa güvendedir. Kim Ebu Sufyan'ın evine girerse güvendedir. Ebu Sufyan'ı kazanmak istiyordu çünkü müşriklerin lideri ve Ebu Sufyan tabi bundan çok onurlandı ve Müslüman oldu. Allah Resulü bu şekilde Mekke'deki olan kişilerin yaşamasına izin verdi. Bir e, İslam toplumunda, bir İslam devletinde insanlar özgürce kendi düşüncelerini, inançlarını yaşarlar. Müslüman olmasalar bile onlar kendi inançlarını yaşarlar. İslam bu şekilde onlara bir e, fırsat verir. Ama burada İslam onlara da e, doğruyu anlatır, tebliğ eder, davet eder. İşte putlara tapılmayacağı, Allah'tan başkasına ibadet edilmeyeceği, e, zalimlere karşı durulacağı, mazlumun yanında ola, ol, olacağı, tevhid inancında olmamız gerektiğini, e, Allah'ın peygamberler gönderdiği, e, kitap gönderdiği, onlara uymamız gerektiğini bu şekilde Allah Teala Hazretleri e, o toplumun da güzel, temiz bir toplum olmasını, e, olması için çalışılmasını bize emreder. Ama zorla onlar Müslüman yapılmazlar. Yani onlara davet yapılır, kabul ederlerse ederler, etmezlerse kendi bildikleri gibi yaşarlar. Onlar inançlarında serbesttir, ibadetlerinde serbesttir, sosyal hayatlarında evlilik, boşanma, ticaret ve benzeri şeylerde serbesttir. Kamu hukukunda ise devlete bağlıdır. Çünkü kamu hukuku, idare hukuku vesaire bunlar da devlete bağlıdır. İslam bu şekilde azınlıklara, Müslüman olmayan kişilere, gayrimüslimlere bir özgürlük ortamı hazırlıyor.
Onları korumak için İslam onlardan bir vergi alıyor. Buna da cizye deniyor ve İslam onların e, e, savaşta olmasını istemiyor. Orduya katılmalarını istemiyor. Çünkü bunların ne yapacağı belli değil. Müslümanları arkadan vurabilir. Dolayısıyla İslam onlara biz sizi koruyacağız. Bize işte şu vergiyi, cizye vergisini vermeniz gerekir diyor. Kur'an-ı Kerim'de böyle geçiyor. Ama Müslümanlar ne zaman ki gayrimüslimleri koruyamaz ise tarihte olmuş, aldıkları vergileri, cizyeleri geri vermişler. Bu şekilde İslam toplumunda, İslam devletinde bir özgürlük ortamı var. İnsanlar istediği gibi yaşarlar, düşünürler, inanırlar. Ee, İslam'ı tenkit edebilirler. Kur'an-ı Kerim'i, Peygamber Efendimiz'i hakaret etmedikleri sürece onlara bir şey yapılmaz, onlara cevap verilir. Allah Resulü Medine'de Yahudiler, Hristiyanlar İslam'a çok saldırıyordu. Kur'an-ı Kerim'e, Peygamberimize hep onlara cevap veriyordu. Yani onlar hakaret etmediği sürece biz onlarla konuşuruz, tartışırız. İşte İslam böyle bir özgür ortamın olmasını istiyor. İnanç üzerine bir baskı olursa o zaman İslam bunu kabul etmiyor. Yani e, Müslümanlar da olsa zorla bir toplumu Müslüman yapmalarını istemiyor. Çünkü öyle zorla olduğu zaman onlar e, görünüşte kabul ederler. Bu da münafıklığa yol açar. Münafıklık toplumda en büyük problemlerden birisi. Yani Müslüman olduğunu zannedersiniz ama Müslüman değil. Bundan dolayı İslam insanların özgürce düşünmesini ve yaşamasını istiyor. İstedikleri gibi yaşamasını istiyor. Tabii Müslüman olduktan sonra da Müslüman gibi yaşamasını istiyor. Müslüman olduktan sonra artık e, İslam'dan çıkmasını kabul etmiyor İslam. Bu şekilde savaşın da bir ahlakı olduğunu, etiği olduğunu, savaşta galip gelseniz bile çocuklar, kadınlar, ihtiyarlar, efendim din adamları, ruhbanlar bunlara dokunulmaz, evler tahrip edilmez, ağaçlar kesilmez, hayvanlar öldürülmez. Bu şekilde e, İslam ne yapıyor? Savaşın da bir ahlakı olduğunu, etiği olduğunu ifade ediyor. Allah Teala devamla buyuruyor ki yüz doksan ikinci ayet-i kerime فَاِنْ اَنْتَهَوْا فَاِنَّ اللّٰهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ. Eğer onlar savaşı bırakırlarsa Allah affeden ve bağışlayandır. Savaşı bırakmaları iki şekilde olabilir. Bir, barış isterler. Biz barışı kabul ederiz. Çünkü Kur'an-ı Kerim bunu emrediyor başka ayetlerde. Ya da Müslüman olmayı isterler. O zaman onların Müslüman olmaları kabul edilir. Önceki işledikleri günahların da affedileceğini Allah Teala Hazretleri beyan buyuruyor.
Bir kişi Müslüman olduğu zaman cahiliye dönemindeki günahları affedilir. Çünkü Müslüman olması onun pişman olduğunu, tövbe ettiğini gösteriyor. Ya Rabbi ben cahiliye döneminde şöyle şöyle hatalar yaptım, beni affet diye sanki o tövbe etmiş oluyor ve bu tövbesi kabul oluyor. Ama bir birisinden alacağı varsa, bir kul hakkı varsa tabii onu ödemesi gerekir. وَقَاتِلُوهُمْ حَتَّى لَا تَكُونَ فِتْنَةٌ وَيَكُونَ الدِّينُ لِلّٰهِ فَاِنِ انْتَهَوْا فَلَا عُدْوَانَ اِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ. Allah Teala yüz doksan üçüncü ayet-i kerimede buyuruyor ki, yeryüzünde fitne kalmayıncaya kadar ve din sadece Allah için yaşanır hale gelinceye kadar onlarla savaşın. Fitne, Kur'an-ı Kerim'in anladığı şekilde insanların inanç ve düşüncelerine baskıdır. Zorla on, onları kendi dinlerinden uzaklaştırmadır. İslam bunu kabul etmiyor. Müslüman ya da gayrimüslim fark etmez. Ve din ile e, insan ile Allah arasında herhangi bir engelin olmasını da istemiyor. Yani biz onlara bir özgürlük veririz, merhamet ederiz ama onların bize karşı düşmanlıklarına da mukabele ederiz ve savaşırız. Onun için burada hazır olun, siz izzetli bir ümmetsiniz. Kur'an-ı Kerim bize böyle bir misyon ve bir vizyon veriyor, bir duruş veriyor. فَاِنْ اَنْتَهَوْا فَلَا عُدْوَانَ اِلَّا عَلَى الظَّالِمِينَ. Eğer onlar düşmanlıktan vazgeçerlerse artık zalimlerden başkasına düşmanlık yoktur. Siz de savaşı bırakın diyor. Bu şekilde Allah Teala Hazretleri Bakara suresinde barış döneminde ve savaş döneminde Müslümanların nasıl hareket etmeleri gerektiği, onların ahlaki yapısı, davranış biçimlerinden bahsediyor. Savaşta tabi insanlar galip geldiği zaman belki en zayıf dönem o dönem olabilir. Artık gözleri dönmüş bir şekilde her şeyi yaparlar. İslam bunun böyle olmaması gerektiğini, savaşta da Allah'a karşı sorumlu olduğumuzu haddi aşmamamız gerektiğini ifade ediyor. Ve Müslümanların bu ahlaki davranışları sebebiyle tarihte birçok topluluk toplu halde Müslüman oluyor. Yani Müslümanların savaştaki bu davranışlarını görerek böyle toplu halde bir çok toplulukta Müslüman oluyorlar. Demek ki hem barış döneminde hem savaş döneminde Müslümanın hareketi aynı zamanda bir davettir ve bir tebliğdir. Burada kalıyoruz inşallah. Daha sonra kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.